Aa, bu arada çok sağlam drama var. Bu dramanın üzerine çok fazla yoğunlaşmadık bu arada. Evet, çok sağlam bir drama var abi globalde. Artisan Builds diye bir firma vardı. Artisan Builds diye bir PC yapma firması vardı. Bunlar daha yani çok böyle büyük bir Newegg gibi değil de küçük build yapan, build satın alabileceğin bir firma. Bunlar ambassadorship, hani komisyon bazlı sponsorluk veriyor. Hani heriflerin sitesine giriyorsun. Direkt üyeliği alabiliyorsun. Şey yapıyorsun işte. Sana bir referral linki veriyor. Referral linkinden bir ürün satarsan komisyon alırsın. Dümdüz basic şeyler. Normal sponsorluk dışında küçük yayıncılar için böyle şeyler yapıyorlar. Şimdi bir tane yayın yapıyorlar. Intel sponsorlu. Bir tane PC diziyorlar. Ambassador'lar arasında random çekiliş yapacaklar. Bir tane kadın kazanıyor. Adam bakıyor kadına, statlarına. Follower çok düşük. Daha son bir ayda hiç tıklanmamış. O yüzden buna vermeyeceğim diyor. Kurallarda olmamasına rağmen. Bu herif, diyen herif de CEO. Ama bu zaten kötü, bu direkt red flag bu dediğim şey. İkinci kötü şey, bunu söylerken bir eziyor kadını, bir eziyor kadını. Herkes sonra herifi linçliyor haklı bir şekilde. Tabi abimiz durur mu? Double down'luyor en başta. <laughs> Haklıydım. Guideline'larımız bu şekilde falan diye. Ondan sonra geri çekiyor bu dediğini. Sonra bir daha bir açıklama yapıyor resmi. Twitter'dan bu sefer. Ama özür de özür değil özünde. Yani tam özür dilemiyor, şey diyor. Kötü hissettiği için özür dileriz ama guideline, yani dediklerim yanlıştı ama guideline böyle olduğu için böyle yaptım gibi bir şey diyor. Özür ama özür değil özünde. Yani şey olarak aynen şey Travis Scott moment. Tam böyle Travis Scott gibi. <laughs> Oh man. Tam o modda takılıyor. Bugün de kapatmışlar firmayı. Ah be abi. O kadar hızlı cancellandılar ki firmayı kapatmak zorunda kaldılar. Abi ama şimdi şöyle bir şey var. Yo, firmayı kapatmak zorundasın bu arada. Yani bitti oğlum, heriflerin tamamen ünü, reputasyonu falan bitti yani. O noktadan sonra kimse bu heriflerden sipariş vermeyecek. Ya şey çok kötü. Sıçabilirsin. Herkes sıçabiliyor abi. O sıçma konusunda yani internette şu anda herkes hata yapabiliyor. Çünkü yani internette şu anda öksürsen seni ta diye giriyorlar hemen.
Sıkıntı sıçtıktan sonra sıçtığını kabulü çok hızlı etmen lazım. Veya double downlamaman lazım. Hani hızlı kabul etmek zorunda da değilsin. Sıçtım özür dilerim deyip bir ay boyunca kafanı kuma gömeceksin. Ondan sonra zaten bir ay bile değil artık. Onun süresi 3-4 gün oldu. 3-4 güne insanlar unutuşuyor. Yani ciddi ciddi 3-4 güne unutuyorlar. Yok. Yani double down'luyorlar. Bu aralar en sevdiğim o yani böyle double down'luyorsun direkt. Hani sıçtım ama fuck you. Ya dur sakin ol. Evet herkes sıçar, önemli olan sıvamamak. Sıvarsan cancel'lıyorlar. BBL hoodie'leri çıkar. Evet gördüm. BBL işte benim gibi hoodie'leri çıkardı. Ama işte bir şanssızlık, iplikleri bir hafta geç alınca oh no olmuş. Bir de şey var şimdi, onlar şeyi kullanmış site olarak. Ideasoft kullanmışlar. Ideasoft çok iyi bu arada şey için. Ticaret için ama orada işte şey sıkıntıları oluyor. Şey masrafları daha fazla. Kargodur bilmem nedir, bunların masrafları falan daha fazla oluyor. O yüzden onlar da ekleniyor. Ufak ufak. Ben tek kişi bir iş yaptığım için daha rahatım yani o konuda. Bizim hoodie iyi gidiyor. Bayağı iyi gidiyor. Şimdi tek derdimiz bizim hoodie'deki korkumuz şu anda şey arkadaşlar. Bizim hoodie'deki tek korkumuz şu anda kar. Kardan dolayı şu anda iplik, yani iplik şöyle söyleyeyim aslında yarın ya da ondan sonraki gün falan hazır olmaya çalışacaktı yani. İplikler hazırdı. Yani hazırlanmıştı neredeyse, iplikleri şeye çekiyorduk. Kesime çekiyorduk. Hoodie şeklinde kesime çekiyorduk. İplikler üretilmişti. Onu çıkarmaya çalışıyoruz. Yani ipliği şeyden çıkarabilirsek, kesim atölyesini alabilirsek hiçbir sıkıntı olmayacak. Çünkü yani 3 gün zaten kesim atölyesinde olacak. 3 gün kesim atölyesinde olduğu için şeyler, karı atlattığımızda zaten nakış kısmına geçtiğimizde sıkıntı olmuyor. Geçenki kadar kar yağarsa sıçtık ama. Bakalım, bilmiyorum. BBL sette 4 TL bence fazla. Değil abi. Yani aynı şeyi neredeyse yapıyoruz değil. Kendim de yaptığım için söyleyebilirim. Değil. Yani çünkü yani şey yapamıyorsun. Dediğim gibi. Onlar da işte Selanik kumaşı kullanıyor. Aynı kumaşı kullanıyor. Pahalı abi. Yani kaliteli bir şey yapıyorsan pahalıya denk geliyor. Yani şey, ya bildiğim için söylüyorum ki onlar, yani şey de biliyorum. Onlar ipliği daha şey yapmadılar, almadılar onlar ipliği. İpliği almadıkları için ipliklerin fiyatlarını da biliyorum. Niye o fiyatta olduğunu da biliyorum. Yani öyle bir sıkıntı var işte dediğim gibi.
İşte ben ipliği Allah'tan kapattım abi. Yani ben Allah'tan ipliğin fiyatı şeyini kapattım. Erkenden kapattım. Ya yoksa biz de o fiyatı gördük. Yani görürdük yani söyleyeyim. E tam da herkes için alması gereken bir şey üretmek zorunda değilsin Kylies. Yani mesela ben de mesela benim hoodilerim ben pahalı tarafta olduğunu biliyorum. Ama ben kaliteli ürün çıkarmak istiyorum. Kaliteli ürün çıkarmak istiyorsam bu fiyattan satmak zorundayım. Çünkü başka türlü fiyattan satamıyorsun. Yani hiçbir türlü herkes alabilecek bir şeye gelmiyor. X large olacak. Tabii. X large var bizde. Tabii canım, bu arada oğlum bugün şeye bakıyordum. Hiç bakmadığım için Instagram DM'lerime baktım. Senede bir bakıyorum sadece. Keyif alıyorum ondan. Senede bir bakmaktan. <laughs> İşte birisi şey yazmış. Yeni merch ne zaman çıkacak diye ama böyle hani videoyun olarak tanımıyor. Yani Loki Shop olarak tanıyor tamamen. Hani belli yani şeyden yazdığından. Yani direkt sıfır. Ha, o çok enteresan. Ama şey çok güzel oluyor. Ben merch kısmında şey kısmında olabildiğince dediğim gibi transparan oldum size, hani şeyleri hep anlattım, hani fiyatları şeyleri hep açık açık söylüyorum yani, bunun fiyatı şu, bunun fiyatı bu, bunun fiyatı bu, 3 aşağı 5 yukarı. Hep söylediğim için hani siz fiyatları biliyorsunuz. Şimdi Feritler tabii bunu hiç dile, yani fiyat olarak dile getirmediği için millet bir anda görünce, ama şey çok komik. Bir şey bildiğini sanıp bilmeyen insanlar çok güzel. Mesela bir tane Twitter'ında birisi çok şey çok güzelmiş. Bu işin içinde olan birisi olarak üretim maliyeti max 30-40 TL. Bu arkadaş herhalde dünyada yaşamıyor şu anda. Veya dünyada yaşasa da Türkiye'de yaşamıyor. O mesela muazzam. Yani şu anda 30-40 TL hoşbeş alamıyorsun. <laughs> Oraya geldik. Yok, Çin'de üretsen de 30-40 TL üretemezsin oğlum yani. Hayır zaten iki tane cips aldı. Oğlum kola 7 TL lan neredeyse. Yani kola 7 TL ya. Kola lan. İşi yok 33'lük. 33'lük 7,5 muydu neydi? Ben geçen 7'de gördüm.